Selam, bugün kanalım hakkında bilgi vereceğim. İşlem yapılması gerekiyor. Ve bu yüzden hesabım kapatılıyor olabilir. Şu an hesap hiçbir yerde görünmüyor. Kuzenimin hesabını yazınca benimki de çıkıyordu ama artık çıkmıyor. Artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu hesap mı var sadece? Şifre en son sekiz gün önce değişti diyor. Annemle konuştuk da şimdi. Bir dakika. Kod gelmiştir de. Çık bakayım. Bakacağım. Dur bir dakika. Geri hemen yeni. Evet. O değil. Şimdi bağlan bakalım. Bir dakika, bir günde falan geliyor mu? İki gün mü lazım? Spam. Burada istenmeyen var mı? Bir şey gelsin ama yeter. Ben hatta bunun için ne yaptım biliyor musun? Dur bir çık, zaten sana da giremiyorum. Saate girdim. kırk sekiz saat tutuyorum bu arada. Ne? Değil mi? Ya oğlum. Neden mi sekiz saat yapacağım? Dur. Bir sekiz yaptık. Artık yavaş davranmak zorunda. Of, diğer hesabım gitmesin. Diğer hesabım giderse var ya ben mahvoldum abi.
Oğlum tek hesabım oydu lan. Hiç tanımıyorum bu hesapta. üç aboneden ikiye düşmüş. Çünkü benim hesap oraya da aboneydi. Ne oldu biliyor musun? Hesap kapatılınca eksi bir yedim. Ya oğlum bir tane videom vardı yayınlamak istedim. Şimdi hiç yayınlayamazsam. Başladı. Dur lan sıfırla bir. Tamam. Devam ki. <laughs> Google'ın bildirimini var ya kapatmam lazım. Hep her uygulamanın. Google haberler dursun ama şimdi. Narin bulunur, okunur. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı <laughs> değişti. İşte bu da benim rüyalarım. Neyse. Siz bunun ne kadar zor olduğunu tam göremiyorsunuz. Nasıl yaptım? Hayır, gitme. Başlatmadan bizim sesi ayarlattım. Tamam bu iyi. Yok, bu değil, bu değil. Şey vardı bende. Hı, başlat. Bu kapalı olmaz. Yani bakıyorum. kırk yedi saat sonra görüşürüz. Bye.